Bir şey aslında. Expo normalde Expo fuar, e, fuarları tek bir alan içerisinde oluyor ama bizim her zaman e, iki alanımızda genel tiyatrolarımız var, kültür sanat sokağımız var. E, bizim yereldeki S T K'ların, derneklerin burada kendi malzemelerini e, şu an yayınlıyoruz. Belki görmüşsünüzdür sosyal medyalardan, bilmiyorum ama e, üniversitemiz şu an e, çalışmaları hatta başladılar. E, alan içerisinde de inşaatlarına başladılar. Eğitimler de verilecek. E, isteyen özel
Merhaba, Esra Özden ben. Refleks Gazetesi imtiyaz sahibiyim ve ben çok etkilendiğimi söyleyebilirim. Hatay Expo alanının şu anda ilk ziyaretçilerinden olmaktan da çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. İnanılmaz bir projeye bir kere imza atmaya başlamış Hatay Büyükşehir Belediyesi. Öncelikle başkanı, vizyonunu, yönetimini ve bu konuda emek verenlerin hepsini kutluyorum. Bu bölge için çok önemli olduğunun özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü bu bölgede böyle bir alan yok. Türkiye'de Expo adı altında birçok yer açıldı. Fakat bir kısmı faaliyet gösteriyor ya da tam olarak kapasitesine uygun olarak da çalışmıyor aslında. Ama ben e, bu bölgedeki Expo'nun çalışacağını düşünüyorum. Çünkü hem bölgenin ihtiyacı var, hem Antakya'nın ihtiyacı var benim gördüğüm kadarıyla. E, ve içerisinde yapılacak etkinliklere baktığınızda ulusal ve uluslararası boyutta turizmden tutun e, ekonomiye kadar çok sayıda alana e, hitap ediyor. Hem bölge ihtiyacını karşılayacak hem de Ee, insanların e, birçok alanda aslında kendini geliştirmesine, e, tarımdan tutun da e, kültür sanat faaliyetlerine kadar, gastronomiye kadar aslında bu bölgede yapılan, e, incelenen e, ve e, birçok noktada da aslında tanıtımı yapılmak istenen şeylerin hepsinin bir arada olduğu bir alan yaratılmış. E, bu alanın bu bölgeye ve Hatay'a özellikle büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte de ekonomik etkilerinin de çok fazla olacağını düşünüyorum. Başkanın bu vizyonu için tekrar tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Ben bu bölgeden birisi olarak çok mutlu olduğumu da ifade etmek istiyorum. Yapılabilecek her türlü katkıda da yanında olduğumuzun da bilinmesini istiyorum. Teşekkür ederim.
Doktor Serap Çuhadaroğlu, Ankara'dan geliyorum. Antakya'yı bu ziyaretimde Antakya'da hazırlanmakta olan Expo alanını ziyaret etme şansım oldu.
Gerçekten çok büyük ülkem adına, bu şehir adına çok gurur duydum. Yeniden ümitlendik bazı şeylerin olabileceği, yapılabileceği konusunda. Ben başta belediyenizi, Büyükşehir Belediyenizi tebrik ediyorum. Böyle bu kadar büyük bir projeye imza attıkları için çok güzel işler yapılacak. İnanıyorum. Bütün bölgeye, bütün ülkeye bunun faydası olacak diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ediyoruz efendim. Bir dakika, bir, bir saniye.
Ay çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir tane.